Merhabalar, Presstij Çizgi Roman'dan ben Emrecan ve bu videoda Marvel'ın Ekim ayında çıkaracağı yeni çizgi romanlara göz atacağız. Videoya geçmeden önce ufak bir bilgilendirme. Çizgi romanların son sipariş tarihi yirmi Ağustos Cuma günü. O günden önce bir Presstij Comics sayfasına ulaşabilirsiniz ya da web sitesinden alacağınız çizgi roman kaparasını ödeyerek abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Evet, e, hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Çünkü e, bu liste birazcık zayıf. Marvel'ın Ekim ayında çıkaracağı seriler bence sönük kalmış. Yani D C'nin ve bağımsızlarda bayağı iyi seriler varken hani Marvel birazcık sönük kaldı bu konuda ama bir tane iyi seri var. En sonunda zaten ondan bahsedeceğim. Ve açılış şimdilik e, Amazing Spider-Man yetmiş beşte yapalım. Diyeceksin neden yetmiş beş? Bu bir değil. Ama burada yeni bir ekip devralıyor ve e, Peter Parker birazcık emekli gibi oldu. Çünkü adam ölüm döşeğine gelmiş. Ve e, farklı yazarlardan, farklı çizerlerden antoloji eseri çıkacak galiba. Hani bayağı e, bir yazar ve çizer kadrosu var. Ne olacağını merak ediyorum. Hani önceki Spider-Man run'ı fena değildi. Umarım bu da iyi olur ve e, şu an gördüğünüz üç tane kapağı yerleştirdim. Bayağı kapağı var yetmiş beşin sayının. Soldaki e, Wraparound A cover, ortadaki e, Gleason'ın web e, varyantı böyle yapıyordu, elli beşte falan yapmıştı, bayağı değerlenmişti. Bu da değerlenebilir büyük ihtimalle ve e, en sağdaki de Ian Lee'nin e, Amazing Spider-Man yetmiş altı ama yetmiş beş varyantı. Yani e, kafam karıştı. Nedenine şimdi geliyoruz. Çünkü bu ay üç tane e, yani o ay, bu ay demiyorum, o, e, o ay e, üç tane Spider-Man sayısı çıkacak. Büyük ihtimalle ayda üç veya e, iki tane yapacaklar. Böyle Spider-Man pompalacaklar alaka. Yani Spider-Man toplayan arkadaşların bütçesine birazcık e, ağır gelebilir. Çünkü hani e, zaten yetmiş beş ve yetmiş dördün sayı daha e, pahalı olacak, normal bir iş fiyatına göre daha kalın olacaklar ama bu yetmiş altı ve e, yetmiş yedi normal e, fiyattan girecekler. Bu arada bunların ikisinde çok güzel e, Jusko varyantları var. Onları da bayağı beğendim. Devam edelim. Black Panther e, Black Panther Legends diye bir seri geliyor. Vallahi seri hakkında pek bir fikrim yok. Hatta ilk gördüğümde roman zannettim. Yani çizgi roman olduğunu düşünmedim. Ama çizgi romanmış. Hani dört sayılık bir mini seri olacak. dört sayılık böyle minnak bir Black Panther orijin gibi, hani böyle Black Panther'ın çocukluğunu konu alacak gibi. Çünkü yani T'Challa'nın küçük hali var kapakta. Yani öyle bir dönemde geçen bir hikaye olabilir. Eğer ki böyle bir şey merak ediyorsanız abone olabilirsiniz. Darkhold Blade ve e, Darkhold Iron Man. Maalesef bu Darkhold One Shot'lar hakkında pek bilgim yok. Ondan dolayı sadece bunları göstererek geçeceğim. E, şunu söylemem lazım. Blade'in kapağı çok güzel. Iron Man'inki de fena değil ama ben Blade'in kapağını bayağı beğendim. Renk tonları bayağı hoş olmuş. Death of e, Doctor Strange Avengers'ın one shot'ı geliyor. E, birkaç ay önce e, açıklanan Doctor Strange'in ölümü çizgi romanı.
Avengers'a da e, konu oluyor ve sadece Avengers'a değil, Strange Academy'ye de konu oluyor. E, ikisine de birer tane e, one shot tie-in'leri geliyor. E, başka one shot tie-in'ler Eternals'a geliyor. Eternals'a da galiba iki tane geliyor bu ay. E, geçen ay da birkaç tane gelmişti. Bir veya iki tane. Ben bunu sadece bir tane e, one shot çıkartıp bitirecekler zannettim. Bayağı one shot'ları, tie-in'leri arttırmaya başladılar. Hani Eternals toplayan arkadaşlar bunlara göz atabilir. Çünkü Eternals'a bayağı e, büyük event dönüyor galiba şu an Thanos'la alakalı vesaire. E, bu arada one shot'lardan biri e, Celestia, diğeri de Eternals Forever. Eternals'lardan sonra e, burada çok iyi bir serinin e, sonuna geliyoruz. Immortal Hulk elli. E, Al Ewing seriyi bırakıyor. Hani Al Ewing buraya kadar geldi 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 geldi. Umarım yani işin sonunda batırmaz. Güveniyorum ama kendisine. E, bu sayı bu arada on dolar olacak. Bayağı e, oversize bir iş olacak. doksan iki sayfaydı galiba. E, umarım e, fiyatının ve e, serinin hakkını vererek bitirir Immortal Hulk'ı. Bu arada burada sadece iki tane e, kapak yayınlandı. Biri e, Alex Ross'un Wraparound kapağı. Diğeri de yine e, Yusko e, Masterpieces varyantı. Diğer kapaklar maalesef açık olmadı. Buna da çünkü bu on on beş tane kapak var. E, onu da söyleyip devam ediyorum. Bir daha yani yine roman zannettiğim bir e, çizgi roman. Luke Cage City of Fire, hani ha, bilmiyorum. <laughs> Yani bunları çok araştırmadım. Çünkü ben bunları roman zannediyordum. Liste yaparken fark ettim. Aa dedim bunlar çizgi romanmış diye. Yani Luke Cage'in uzun süredir bir serisini görmüyorduk. Hani e, merak ederseniz buradan e, abonelik açarsanız büyük ihtimalle biz bunlardan fazla e, söylemeyeceğiz. E, bu arada Black Panther ve Luke Cage'den bahsediyorum, fazla söylemeyeceğiz. Yani abone olursanız size birer tane getirebiliriz. Marvel Voices Community, Marvel'ın e, Voices one shot'ları devam ediyor. E, burada da sanırsam Güney Amerika'daki karakterleri konu alan bir e, one shot olacak. En azından ortadaki varyant kapağın e, bayraklarından böyle bir e, varsayımda bulundum. Bunu da büyük ihtimalle e, sipariş geçeceğimizi zannetmiyorum. Çünkü fiyatı sekiz veya on dolar olması hani ikisinden biri. Hani e, o sayıları şey yapma, şey olmadıkça, sipariş getirmedikçe çok fazla fazladan geçmiyoruz. Hani bunu eğer ki istiyorsanız mesela birinci kapak bayağı hoşmuş atıyorum, o kapağı almak isterseniz bize e, abonelik açtırıp e, alabilirsiniz. Evet, e, benim e, çok e, şey yaptığım, beğendiğim bu e, Tales'lar, fiyat performans çizgi romanları. Yani bu karakterin ilk gözüktüğü dört sayıyı alıyorlar ve bir e, minik hani cildimsi fasikül gibi bir şeyle topluyorlar ve e, sekiz dolar gibi bir etiket fiyatı oluyor. Bayağı deal bir fiyatı var. Hani Miss Marvel'ı böyle e, okuyayım bitsin hemen dediğiniz, böyle hoş olsun minik hikaye, hem de ce- cebime de çok batmasın dediğiniz hikaye varsa e, bunu önerebilirim. Phoenix Song Echo, e, Echo'nun biliyorsunuz e, şu an dizisi geliyor. Hawkeye'da önce gözükecek. Ondan sonra galiba kendi dizisine e, sahip olacak Echo. Ve kendisi şu an e, Phoenix'e bağlanacak. Ve Phoenix'e bu arada Avengers'ın bayağı bir beş altı sayısını e, almıştı. Hani önemli bir event sanıyorum. Çünkü ben daha okumadım.
Ve e, şunu söyleyeyim, ben bayağı beğendim. Hani e, o turuncu dokunuşları falan Echo'nun üstündeki hoş gözüküyor kapak tasarımları en azından. Umarım e, içi de hoştur. Echo severler veya o Phoenix eventinden hoşnut ayrılanlar e, bu seriye göz atabilirler. Star Wars High Republic, e, valla ben ana seriyi beğeniyorum ve şimdi güzel bir e, yan hikaye yapıyorlar. beş serilik bir mini seri olacak ve burada bir Jedi ile dedektifin e, bir tane e, olayın arkasından sürdürdükleri ve soruşturmayı anlatacak. E, ilginç bir bence e, konu. Umarım e, iyi olacaktır. Çünkü e, bunu fıskı olarak almayacağım, cilt olarak alacağım çünkü. E, birazcık değişik bir yola saptım. Çünkü çok fazla fasiküle oynamaya başladı. Ciltler daha e, fiyat performans olmaya başladı. E, siz de eğer ki cilt istiyorsanız bu arada bizden sipariş edebilirsiniz. Çünkü bunu bayağı soran var. Evet arkadaşlar, biz cilt sipariş edebiliyoruz. Sadece fasikül değil. Dükkana cilt bırakmıyoruz. Çünkü yani ciltlerin bir tanesi e, on yirmi dolar arasında ve onlar dükkana kalınca biliyorsunuz ki fazladan e, kasaya zarar yazıyor. Ondan dolayı biz de dolar kurundan dolayı birazcık e, güvenli, safe hareket ediyoruz. Gönül isterdik ki her ciltten en az ikişer üçer tane alıp rafa dizmek. Ama maalesef öyle olmuyor. Ondan dolayı eğer ki istediğiniz cilt varsa bize önden yazdırırsanız liste geldiği zaman e, seviniriz. Devam edeyim. Evet, burada Thor on sekiz var. Burada Thor on sekiz olma sebebi tamamen kapakla alakalı ve ben bu kapağı bayağı beğendim. <laughs> E, Trog bayağı hoş olmuş. Eğer ki böyle bir kapak arayışınız varsa buyurun efendim. E, güzel bir kapak. Ve bunun bir tane de e, Yusko varyantı olması lazım ama bunu buraya koymayı unutmuşum. Üzgünüm. Ona internetten bakabilirsiniz. Zaten bayağı bir yani yirmi tane falan Masterpieces Yusko e, varyantı var. Eğer ki onlar arasında sipariş etmek istediğiniz varsa bize e, haber verebilirsiniz. Ve evet, e, videomuzun son serisi ve bence e, en bomba serisi Venom bir. Normalde ben bu e, siyah balçık arkadaşımızı çok sevmem. Ama e, şu an ben bir hype'landım buna. Çünkü e, Ram V ve Al Ewing var projenin içinde. Al Ewing iyi bir e, bilim kurgu yazarı. E, Ram V de iyi bir korku gerilim artı ufaktan bilim kurgu yazarı. İkisinin birleşiminin çok iyi olacağını düşünüyorum ve e, uzayda geçen bir Venom ben çok hoş olacaktır. E, Eddie Brock'un şu an oğlu galiba. Aynı Spider-Man'deki gibi o da yani işi bıraktı e, resmen çocuğuna. Spider-Man'de kime bırakılıyor bilmiyorum ama e, Peter Parker'ın bıraktığını biliyorum. Venom'da da öyle bir şey var. E, Venom'a da yine birinci sayıya e, tonlarca kapak çıkıyor. Her bir e, Marvel ve D C birinci sayısı olduğuna, olduğu gibi. Ama sadece bir tanesi yayınlanmış. O da e, Momoko'nun varyantı sağlığı gördüğünüz. E, ilginç bir kapak. İlk gördüğümde bayağı önyargılı yaklaşmıştım ama yani baktıkça alışıyorsunuz. E, fena bir kapak değil. Ama e, sanırsam tercihen ana kapaktan yana kullanacağım. Bir de e, şöyle bir şey var. İlk duyurulduklarına mor bir e, kapak veya iç resim bilmiyorum hani neydi. Öyle duyurulmuş ama şu an bu var. E, bakalım.
Ya bu kapak da güzel var. Tabii moru daha çok tercih ederim. E, kırmızı, sarı bir background ama yapacak bir şey yok. E, böyle bir ana kapak seçeneğinde bulunmuşlar. E, evet, videomuzun sonuna geldik. E, videoyu bırakıp izlediğiniz için teşekkürler. E, bu arada tekrardan hatırlatıyorum. Bu videonun çekildikten sonra hemen birkaç gün sonra bu sipariş bitiyor. yirmi Ağustos'ta e, siparişimize yirmi Ağustos akşam sekize kadar e, bize siparişini belirtirseniz çok sevinirim. Hani yoksa e, birazcık geriye dönük sipariş geçmemiz zor oluyor. Bu videoları böyle birazcık geç attığım için üzgünüm çünkü bize birazcık listeler geç geldi. Ondan dolayı pek e, hızlı davranamadım. E, bundan dolayı e, bu hatamı mazur görün lütfen. Böyle size iki günde, iki günlük bir süre vermek istemezdim ama öyle oldu birazcık. Yapacak bir şey yok. E, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenip e, kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz içerikleri takip etmek için. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.